Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda çatışma yönetiminden bahsedeceğiz. Ne olduğunu, çatışma yönetimini nasıl yapabileceğinizden bu videoda bahsediyor olacağız. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Çatışma yönetimi deyince akıllara direkt olarak olumsuz şeyler gelebiliyor. Ama şunu bilin ki çatışmanın negatif taraflarının olduğu gibi olumlu tarafları da vardır. Ama tabii doğru bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yönetilirse. Yapılan bir araştırmaya göre dünya genelinde insanlar haftalık 2 saatten fazla fikir ayrılıklarına düştüğünden dolayı bir başkasıyla çatışma halinde. Ve bu da aslında yılda 100 saatten fazla yapıyor. Düşünsenize 100 saatten fazla, yani biriyle bir fikir ayrılığına düştüğünüzden dolayı veya çıkarların aynı seviyede olmamasından kaynaklı olarak bazen de insan kendisiyle de çatışma halindedir. Yani kendi kendimizle de bazen fikirlerimiz ters düşebiliyor. Bunu mu tercih etsem, bunu mu tercih etsem, bunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye kendi fikirlerimizin de aslında kendi içinde tartıştığı durumlar oluyor. Ve 100 saatten fazla yani diyoruz. Yani bu bir insan 100 saatten fazla bir şey öğrenmek istese öğrenir. Bir kursa gitse, ne bileyim saz çalmayı bilmiyordur. Saz kursuna gitse saz öğrenir. Gitar kursuna gitse gitar öğrenir. Bir kişisel gelişim anlamında bir şey öğrenmek istese öğrenir. İşte yabancı diline yatırım yapsa yabancı dilini geliştirir. Gibi gibi aslında 100 saat çok ciddi anlamda bir zamanını bu tarafa ayırıyor. Aslında zamanın kıymetini bilenler, hani bir tane meşhur söz var ya, evet büyüktür cahille tartışmak diye. Aslında buraya zamanın yönetimini etkin yapabilenler diyelim, her konuda çatışma haline girmiyor. Bazı konularda tamam haklısın deyip geçebiliyor. Ama işte bu her zaman doğru olmayabiliyor. Her zaman tamam haklısın deyip bir şeyleri halının altına süpürmek doğru değil. Çatışma öyle söylendiği kadar da olumsuz bir şey değil. Çatışmayı doğru yönetebilirsek işte o zaman çatışmanın faydalarını göreceğiz. Ve bu şöyle oluyor, yani çatışma yönetimi dediğimiz konu veya fikir ayrılığına düştüğümüz konuda aslında biz kiminle fikir ayrılığına düşüyoruz? Bu çok kıymetli ve o fikir ayrılığına düştüğümüz konu bizim hayatımızı ne kadar etkiliyor? Bu da çok önemli. Bir insan bir insanla tartışırken, bir insan bir insanla fikir ayrılığına düştüğü zaman bu ikisine bakarak karar vermeli. Yani eğer ki o fikir ayrılığına düştüğünüz kişi sizin için çok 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 kıymetli bir kişi ve konu da sizi çok etkilemeyecek bir konuysa genelde insanlar çatışmaya girmeyi tercih etmiyor. Hani sizde de vardır, etrafınızda da vardır. Böyle Çok yakın arkadaşlarınız vardır. Size negatif bir söz söylediğinde o kadar çok hatrı vardır kelimesi var ya bizde. Hatrı vardır ki susarsınız. Ama aynı harekette bir başkası bulunduğu zaman inanılmaz tepkiler verebiliyoruz. Bundan dolayı aslında çatışma yönetiminde de çatışmaya girdiğimiz kişi ve konu çok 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 önemlidir. Ve o çatışmaya girdiğiniz kişi eğer sizin için çok değerliyse bir süre sonra ya keşke o sözü söylemeseydim, keşke o harekette bulunmasaydım, bu hareket hiç benlik değildi diyebilirsiniz. Çünkü çatışma halinde aslında insanlar olaylara nasıl baktıkları, nasıl reaksiyon verdiklerinin farkında değiller. Bundan dolayı hani çok güzel bir söz var ya, bir söz ağzınızdan çıkana kadar o sizin eserinizdir. Ama o söz ağzınızdan çıktıktan sonra siz onun esirisiniz. Bundan dolayı çatışma durumlarında duygularınızı kontrol etmeye çalışın. Pişman olacağınız, ya sonradan keşke yapmasaydım diyeceğiniz şeylere girmeyin. Tamam, farkındayım, bu zor. Çünkü insan çatışma esnasında duygularını kontrol edemeyebiliyor. Ama ben şunu düşünüyorum. Hani az önce dedim ya, karşıdaki kişi sizin için değerliyse ya keşke şunu yapmasaydım, keşke şunu söylemeseydim. Bazen karşınızdaki kişiyi tanımıyor bile olsanız özellikle vicdan sahibi insanlar pişmanlık yaşarlar. Tabii bu konudan konuya göre değişir. Etik duygulara sadık kalarak, etik değerlerinize sadık kalarak, sizin kişiliğinize, değerlerinize bir hakaret olmadıysa bunu kenara koyuyorum. Normal, sıradan bir tartışma diyelim, bir çatışma durumu diyelim veya bir çok da böyle büyütülmeyecek bir çatışma durumunda vicdan sahibi insanlar genelde söyledikleri sözlere, yaptıklarına pişman olabiliyorlar. Bundan dolayı burada çatışmayı doğru bir şekilde yönetebilmek gerekiyor. Peki çatışmayı nasıl doğru yöneteceksiniz? Şimdi burada çatışma yönetebilmek için iki şekilde var. Bir, siz direkt olarak o çatışmanın içerisindeki kişi de olabilirsiniz veya hakem olarak tartışan iki kişiyi, çatışan iki kişiyi barıştıran demeyelim de o iki kişiyi dinleyip ve o iki kişi için en iyi sonucu verebilecek kişi de olabilirsiniz. Yani çatışmadaki o çatışmayı yöneten lider konumunda da olabilirsiniz. O çatışmanın içerisindeki bir kişi de olabilirsiniz. Bu tavsiyeleri dinlerken kendinizi nereye göre konumlandırıyorsanız ona göre dinleyebilirsiniz. Bir kere çok iyi bir dinleyici olacaksınız. İyi bir dinleyici değilseniz çatışmayı iyi yönetemezsiniz.
Eğer ki dinlerken de, ya dinlemek dediğimiz olay o kadar zor ki şu anki bu benim yaptığım konuşmak işin kolay tarafı. Ama dinleme tarafı, yani sizin şu anda yapmış olduğunuz şey çok daha zor. Dinlemek işin zor tarafı. Çünkü insan bir şeyler konuşmak istiyor, fikrini aktarmak istiyor, daha karşıdaki kişinin sözü bitmeden araya girmek istiyor. Bir an önce söylemeliyim, bir an önce şey yapmalıyım. Öyle değil. Karşınızdaki kişiye cevap vermek için değil, dinlemek için, anlamak için dinleyin. İşte bunu yaptığınızda ve dinleme dediğimiz olay da şu. Birini dinliyorsunuz, tek başına dinlediğinizde wow, haklı bu diyorsunuz. Sonra aynı konuyu karşı taraftan tartıştığı kişiden dinliyorsunuz. Burada da bu haklı. Tek tarafı dinleyerek de karar verilmemeli. İki tarafı da net, tarafsız bir şekilde dinlemelisiniz. Bir diğeri esnek olun. Esnek olun derken şunu demek istiyorum. Çok güzel bir söz var. Karşılaştığımız her insana karşı vicdanlı olalım. Çünkü herkes zorlu bir yaşam mücadelesi veriyor. Empati yapmalısınız. Esnek olun derken empati yaparak esnek olun. Yani o kişinin size karşı vermiş olduğu tepki, kendinizi onun yerine koyarak düşünmelisiniz. Belki bir yakını hastalanmış ve o andaki o sinirle, o andaki o stresle vermek istemediği, vermeyeceği bir cevap vermiş olabilir, bir hakarette bulunmuş olabilir, bir harekette bulunmuş olabilir. Ama normalde o kişi onu yapmaz. Empati, empati, empati. Veya o kişinin ailesel bir sıkıntısı olabilir, kimseye açmak istemediği bir hastalığı olabilir. Yakın bir akrabasının, belki annesinin, babasının bir şeylerini duymuş olabilir. Yakın zamanda çok sevdiği bir insanı kaybetmiş olabilir. Veya o sizle yaşamış olduğu durumu geçmişte çok sevdiği ama şimdi yanında olmayan bir yakınıyla yaşamış olabilir. Bundan dolayı o kişinin o tepkisine hızlı bir şekilde böyle aksiyon vermeden önce bir düşünün. Bir düşünün, anlamaya çalışın. Esnek olalım ya. Yani anlayışlı olalım. Karşımızdaki kişi belki de elindeki en iyi imkanlarla onu yapıyor. Duygularını kontrol edemiyor. Siz de onun yerinde olabilirdiniz. İnsanları geliştirin. İnsanları anlayın. Geçen bir eğitime katıldım. Oradaki hocam çok güzel bir söz kullandı. Zannetme, farz etme, sor. İnsanlara soru sorarak onları daha iyi anlayabilirsiniz. O anda size bir şey sunduğu zaman siz ona soru sorarak kendi içindekini size açmasını sağlayabilirsiniz. Ve o olumsuz durumu olumluya çevirebilirsiniz. Hani dedim ya, çatışmalar her zaman olumsuz değil, olumlu yanları da var. Yani insanların birbirini anlaması için. Hani derler ya, en güzel dostluklar kavgayla başlar diye. Gerçekten böyle. Çünkü insanlar tartıştığı zaman, insanlar bir şeyler üzerine konuştuğu zaman, ama bakın saygı çerçevesinde Bunu bir parantez içine alalım. Saygı çerçevesinde bir şeyleri konuştuğu zaman, bir şeyleri tartıştığı zaman kişiler ne yapacak? Birbirini çok daha iyi anlayacak. Hani yine bir söze bağlamak istiyorum. Bir dostlukta, bir ilişkide çok iyi gidiyorsa, pürüzsüz gidiyorsa inanın bir tarafın taviz vermesinden kaynaklı olabilir. Diğer taraf niye taviz versin ki? Konuşarak, tartışarak, anlaşarak, birbirinizi anlayarak daha iyi bir arkadaşlık, daha iyi bir ilişki yürütebilirsiniz. Ve bu mümkün. Ama ne dedik? Saygı çerçevesinde. Bu arada yargılayıcı değil, sorgulayıcı olun. Yani neden yaptın? Neden gittin? Neden bu şekilde yaptın? Değil. Nasıl? Ne zaman? Nerede? Ne şekilde? Böyle biraz daha açık uçlu ama burada ne önemli biliyor musunuz? Üslup. Üslubunuz iyi olmadığı müddetçe, ne kadar güzel bir şekilde niyetiniz iyi olursa olsun, o üslubunuza yansımadığı müddetçe karşı taraf sizi anlamayacaktır. Bundan dolayı güzel bir üslupla karşı tarafı önce anlamaya çalışın, ondan sonra anlaşılmaya çalışın. Siz karşı tarafı çok iyi bir şekilde anladıktan sonra kendinizi de onun bakış açısına göre daha iyi bir şekilde açıklayabileceksiniz. Ama önce karşı tarafı anladıktan sonra ve çözüm odaklı olun. Bir şekilde yani iş baktınız olmuyor, çözüm odaklı. Ve sen bunu yaptın, sen bunu ettin, sen bunu geldin gibi böyle suçlayıcı ifadeler kullanmayın. Tamam, bende de bu konuda hata olmuş olabilir, şunu yapmam gerekirdi ama şu konuya da birazcık kırıldım, yani bunu da böyle yapmalıydın gibi biraz daha orada ben dilini, sen dilini dikkatli bir şekilde kullanın. Ve genelde çatışmalarda ya bir kazanan bir kaybeden oluyor, ya kaybet kaybet oluyor ya da iki taraf da kazanıyor. Tabii burada önemli olan çözüm odaklı olun derken kazan kazan metoduna göre. Yani iki kişi de kaybettiğinde veya biri kazandığında biri kaybettiğinde biri üzüldüğünde bunlar doğru değil. Kazan kazan. Burada 5 tane metot var ve bu 5 tane metodu da aslında bir hayvan ismiyle isimlendirmişler ve bu durumlarda hangisini uyguladığınızı kendinize bir sorgulayın. Daha önce yaşamış olduğunuz çatışmaları gözünüzün önüne getirerek siz bunlardan hangisini ne zaman uyguladınız bir düşünün. Bunlardan birincisi kaplumbağa, geri çekilme. Çatışmadan, tartışmadan, bu tartışmaya neden olan kişilerden uzak durmak, hiç çatışmanın üzerine gitmemek, kendinden fedakarlık yapmak. Bu durumda hem kendisi kaybediyor, karşı taraf bazen bir durumda kazanan olabilir, bazen karşı taraftaki kişi de kaybet olabilir. Bu durumda kaybet kazan veya kaybet kaybet oluyor maalesef.
İkincisi ayıcık, yatıştırma. Bunu benimseyenler sırf karşıdaki kişiye sevimli görünmek için, sırf karşıdaki kişi darılmasın, onlara kızmasın, arkadaşlık ilişkisini kesmesin diye kendi çıkarlarından vazgeçerek durumu yatıştırırlar ve bu durumda kendisi kaybeder, karşı taraf kazanan olur. Üçüncüsü tilki metodu, uzlaşma. Burada kişiler için karşıdaki kişi ve amaçlar orta düzeyde önemlidir. Bundan dolayı her iki tarafın da çıkarlarına ters düşmeyecek şekilde burada haklı, haksız vesaire ama bir şekilde orta yolu bulmaya çalışırlar. Dördüncüsü köpek balığı. Ne pahasına olursa olsun çatışma, savaşma, güç kullanma. Burada kişiler için kendi çıkarları çok daha önemlidir. Karşı tarafın çıkarlarına önem vermeden güç kullanma pahasına olsa haklı çıkmaya çalıştıkları bir metot. Ve beşincisi, benim de sevdiğim aslında doğru olanı da nedir? Yüzleşme, yani baykuş metodu. Burada kişiler çatışmanın çözümün bir parçası olduğunun farkında ve aslında her iki tarafın da çıkarlar vesaireler bir kenara bırakılır ve bir şekilde herkes hatasıyla yüzleşir. Çatışmanın nedenleriyle, sonuçlarıyla, süreciyle yüzleşerek bir çözüm bulmaya çalışır. Çok önemli, baykuş metodunda çatışmanın çözümün bir parçası olunduğunun farkındadır. Bunu çok daha fazla tavsiye ediyorum. Çünkü diğer 5 metot dedik ya, bu diğer 4 metotta bir taraf kazanıyor, bir taraf kaybediyor. Biri az kazanıyor, biri çok kazanıyor değişir ama veya ikisi de kaybediyor. Ama beşincisi, yani baykuş metodunda iki tarafta kazan kazan yapıyor. Burada işte kim haklı, kim haksız, çatışmanın sürecinde ne oldu, neler bitti, bunlar masaya yatırılıyor ve açık bir şekilde halının altına süpürülmeden konular bir masaya yatırılıyor. Çatışmalar yani gayet doğal bir süreç. Önemli olan burada çatışmanın sonucunda vermiş olduğumuz tepkilerle pişman olmayacak aksiyonlar alabilmemiz. Dediğim gibi her bir insan zorlu bir yaşam mücadelesi veriyor. Bu yaşam mücadelesinde karşı tarafa karşı anlayışlı olmak, empatik yeteneklerimizi geliştirmek çok önemli. Bakın, anlayışlı olun derken kendinizden taviz verin demiyorum. Karşıyı anlayın, karşıyı da çözüme odaklayın. Onun içinde en iyi olacak çözümü bulmaya çalışın. Bir derdi varsa, bir sıkıntısı varsa çözmeye çalışın. Bulamasak da beraber dertlenmenin yollarını aramak gerekiyor. İnsan önemli, insana değer vermek çok daha önemli. Bu videoluk bu kadar. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma da unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.